Merhaba sevgili Kardelen ailem. Bugün kargolarım geldi. Sizlere onların tanıtımını yapacağım. Ben müdürünüz Semra İlker. Şu şekilde bakın, Miorre'nin Scarlett kumaş dediğimiz boxerları, kumaşı gayet güzel, esnek ve çok yumuşak. Bunu tavsiye ederim, mutlaka alın. En çok sattığım ürünler arasından bir tanesi. Bu da kadın pijamamız. Çok zengin bir kumaşı var. Çok güzel duruşu var. Ee, bozamıyorum müşterinin olduğu için. Şöyle ikinci bir pijama takımı. Bunun da kumaşı gayet güzel ve e, yani çok şahane bir kumaşı var. Şu şekilde bir tane termal üstlüğümüz var. Boxer'ımız var. Termal taytımız var. Small medium beden. Bu da Miorre'nin renkli erkek atleti large beden. Kaliteleri gayet şahane. Herkese hayırlı bol kazançlar diliyorum.